Selamlar, sevgiler. Şimdi size kıyafetimle şöyle bir defile yapıyorum. Şöyle sabah sabah giyindim ve kıyafetimi size gösteriyorum. Bugünkü kombinim böyle. Şöyle göz farım sürülmüştür, rimel sürülmüştür. Biraz ruj sürülmüştür ve giyinmişimdir. Ve ben bu anı çok seviyorum. Nasıl? Güzel de? Ben beğendim. Şu an gayet rahat. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Hadi bakalım, selamlar, sevgiler. Evet, şimdi arabaya bindik. Şöyle montumu aldım, biraz hava yağmurlu gibi. Şimdi gidiyoruz kahvaltıya. İşte böyle. Her şey çok güzel. Farklı bir pazar günü geçireceğiz torunumla beraber. Torunum da gelecek. Güzelce kahvaltımızı yapacağız. Geçen hafta gitmemiştik. Bu hafta gidiyoruz. Ya. Böyle. <clears throat> Bugün başka planım yok demiştim zaten. Gelince çamaşır katlayacağım belki. Ya da yarın katlarım. Yarın temizlik de yapacağım gerçi de. Belki bir ara çamaşır katlarım. Vallahi bilmiyorum. Yemek falan hiç düşünmedim. Artık bir şeyler ayarlarız. Biraz barbunya vardı ya, onu pişiririm. Barbunya pilav. Başka? Barbunya pilav olabilir. Şeyimiz de var. Kuşbaşı et de var. Onu böyle pişirip düdüklü tencerede ondan sonra şey yapabilirim böyle, hani tencerenin dibine koyup üzerine pirinç koyup öyle pilav yapabilirim. Bilmiyorum, ayarlayacağım artık. Yani şu an hiç planlı değil yemek şu. Evet.
Anne niye öne binmedin?
Şimdi şey, Hasret buraya binecek ya.
Buraya mı?
Hı. Çocuk Barlas da buraya binecek. Abin, baban oraya binsin. Baba, abin arabayı sürsün.
Ayşe, üzerinin kokusu gitmiş mi?
Heh. Hı hı.
Ne kokusu vardı ki?
Sigara kokusu.
Neyse ben kapatayım şöyle bir. Sigara kokusu mu?
Ya şu şeyi sıkıyor mu şu? İlacı.
Ha. Ya ben bez alacaktım orayı silmek için ya, bir şey olmaz değil mi?
Nereye?
Şey, oturduğumuz yere Barlas var ya.
Şu an yağmurlu zaten, hava gider.
Oh canım.
Polen molen kalmaz.
Ne kalacak? Benim bir polenlerle ayakkabımla
Miray da giyindi. Miray'ın kombini de çok güzel. Ayakkabısı, pantolon yırtmaçlı.
görün.
Pantolon, ayakkabı.
Böyle.
Oo, süper.
Yeni moda artık ortadan yırtmaç oldu.
Evet, o şimdi modaymış bu önden yırtmaçlı pantolonlar.
Yandan değil ama.
Yandan değil, önden yırtmaçlı. Moda olduğu için
Elbiseler bile önden oluyor gerçekten.
elbiseden mi önden yırtmaçlı?
Önden yırtmaç da en önde. Yani en
Onlar moda şimdi.
her şey önden mi?
Tabii 20 sene önce böyle önden yırtmaçlı etekler vardı kısa. Diz altında onlar modaydı. Şimdi artık böyle bol paça önden yırtmaçlı pantolonlar moda, etekler moda. Uzun. Uzun mu etekler? Elbiseler.
Onu bilmem.
Neyse biz geldik, şimdi çocukları alacağız. Oradan güzel zaman geçirmek için, güzel bir kahvaltı yapmak için Çakırlara gideceğiz.
İçelim.
Şimdi onlar pek video çekmeyi de sevmiyorlar, çektirmeyi.
Şimdi bana arkadaşım
Artık orada kısa kısa böyle torunum kucaktayken falan çekerim. Hadi bakalım.
eşi.
Evet, şöyle geldik.
O yapma Allah'ın.
Kahvaltıyı söyleyeceğiz.
Ya abi o ses var.
Kaza kurulmuş. Torunumuz geliyor. Haydi bakalım.
Bu nasıl oluyor ya? Onun üstünde.
Şimdi kahvaltı başındayız. Torunun şeysi burada. Şöyle. Kendisi meşgul şu anda. Kahvaltı ediyor. Hadi bakalım. Tamam tamam. Gazı var tamam. Inga.